Adına şahit olarak.
Bircan'a Bircan'a cinayet planıyla annesini öldürme planlarını anlatıyorsa iddiası o, çünkü ben şimdi e, bir şey diyemeyeceğim.
Hı hı.
O zaman bunu Sultan'a niye anlatmasın? Bir aydır aynı evde kaldı. Bu yani Ferdi Bey'in Ferdi Bey'in dediği
Ya zaten Sultan bu oyunun da bir parçası.
Evet. Sultan bu oyunun bir parçası diyorsunuz.
doğruysa niye anlatmasın ki?
Tabii toplam üç dört kişiler bunlar şimdi.
üç dört kişi.
Tabii tabii bunu planlayan biri de var. Ee, bilen birileri de var. Demek ki organize bunlar.
Hı hı. Yani aslında Sultan orada görmedik diyerek Tuğyan'ın şahidi olacaktı.
Evet.
Peki şimdi genel olarak bakıldığında tabii biz o içeride net bilmiyoruz ama burada fikir yürütebiliriz. Sizce yani bu kadın oraya bilerek çekilip itildi mi? Ne oldu bu kadına?
Yani şimdi şöyle, ben orasını bilmem. Ben e, detaylara bakıyorum. Odanın içerisinde ne olduğunu tahmin edemem. Bu binlerce yoruma sebep olabilir. Çekildi, gerildi, omzuyla vurdu. Yüz tane yorum yapabiliriz. Onu devlet bulacak çünkü devletimizin teknolojisi yüksek. Benim tek söylediğim şey, bu kadın suça meyilli bir kadın. Bu kadın Çınarcık tarafında herkesin tanıdığı, yasaklı madde kullanan ve satan bir kadın. Bu kadının e, bir sürü yasak ilişkisi var. Daha önce de bir adamın, evli bir adamla beraber olup karısından boşatmış. Hamile kaldım bak ben senin kocandan diye. Bu kadın kimseye acımayan bir kadın. Bu kadın on üç yaşındayken sosyal medyada ben kimseye acımam, dipnot geçiyorum, hiç kimseye ama hiç kimseye acımam diyen bir kadın. on üç yaşında bir kız çocuğunun böyle bir söylemi olmamalı. Ee, bu kadın herkese kiralık katil
Hı hı.
Konuyla ilgisi.
isteyen bir kadın. Onun için ben bu kadının her şeyi yapabileceğini düşünüyorum. Güllü abla da bana bunu söyledi. Belki de Güllü abla da bunun farkındaydı. Kameraları belki de utandı.
Güllü Hanım size ne söyledi Ferdi Bey?
Kızım beni öldürür.
Siz aslında bu durumdan dolayı bu işi kolaylıkla yapabileceğini, yapmış olabileceğini düşünüyorsunuz.
Daha önceden daha önceden hep şey söylüyordu yani kızıyla alakalı sorun olduğunu.
Hı hı.
Ee, o, bu arada kızıyla oğlu şu an konuşmuyorlar da.
Konuşmuyorlar mı? Tuğberk'le Tuğyan.
Konuşmuyorlar. Evet, konuşmuyorlar. Araları açık.
Neden?
Ee, bilmiyorum neden. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Aralarında ulan sen nasıl böyle bir şey yaptın, vicdan azabı başlamış olabilir. Bu benim düşüncelerim.
Sizce Tuğberk yani oğlu biliyor mu kardeşinin bunu yaptığını?
Tabii ki biliyor, bilmez mi yani? Kardeş kardeş tanımaz mı? Ben kardeşimin ne yapacağını bilmez miyim? Onun için ben kameraların bile Güllü ablanın belki de can, kimseye söyleyemedi, belki de utandı, belki de çekindi. Ama kameraları bile belki de kendi can güvenliği için yaptığını düşünüyorum.
Hı hı.
Şu an itibariyle öyle düşünüyorum.
Şimdi Ferdi Bey, bu tanıklarınız var ya, daha önce de bize çıkan Güllü Hanım'la Serap Hanım vardı.
Ee, hı hı.
Onların da Kervan Bey'le ayrıldığı zaman Tuğyan arabalarına binip demişti ki annemi öldüreceğim, siz de göreceksiniz. Sonrasında hı hı.
Tamam şimdi Şimdi herkes yalan mı konuşuyor acaba?
Sonrasında bunlar da vardı, yani bunları da ekleyelim bu arada.
Herkese Ferdi Aydın para mı verdi?
Gülnüs Hanım'la Serap Hanım'ın arabasına bindiğinde öldüreceğim dedi. Ama sonrasında arabada olan diğer kişiyi Tuğyan Hanım arıyor, konuşuyorlar ve ben asla böyle bir şey duymadım olarak değiştiriyorlar. Ve ne söylemesi gerektiğini de Tuğyan mesajla söylüyor onlara.
Evet. Ya Tuğyan Hanım'ın telefon konuşmalarını dinledim ben. Bircan'a onu arattırdım bilerek ses kaydı alayım diye.
Hı hı.
Ee, çok kurnaz bir kadın ve acayip rahat. Yani yirmi gün önce annesi ölmüş gibi değil de acayip rahat. Yani böyle ben çok rahatım falan diye söylüyor. Ben böyle bir şey yapmadıysam çok rahatım falan. Hiç böyle yani vicdan azabı, yani annesinin düşüp ölmesine üzüldüğünü bile düşünmüyorum. Ee, yani ben bu konudan yüzde doksan dokuz cinayet olduğunu düşünüyorum.
Peki Ferdi Bey cenazede çok ağlıyordu, çok bağırıyordu.
Ee, ben de ağlayabilirim. Ben mesela size de desek, ben size on yıl cezaevine gideceksin desem siz de ağlarsınız. Bazen e, öyle insanlar var ki adam cinayet işliyor, tanımadığı bir adam öldürüyor, öldürüyor, cezaevinde yatıp çıkıyor. Çıktıktan sonra her cuma gidip adamın başında dua edip ağlayan insanlar da var. Yani onun için e, bu demek değil ki yapmadım.
Bir de aklıma şu geliyor, cenaze sırasında babasına diyor ki kızım sana emanet. Aslında bu olaydan dolayı yargılanıp hani tutuklanacağını düşünüyor belki de.
E, tabii ki. Ya zaten şöyle, e, doğruyu zaten devletimiz verecek. Devletin gözünden bir şey kaçmaz.
Hı hı.
Ee, savcı hanım inanılmaz ilgiliydi. Ona da teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Savcı, emniyet inanılmaz ilgiliydi. Savcı hanım her şeyi tek tek not aldı. Biz zaten ifadeye de beş kadın avukatla girdik.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun için hani ben bu durumun ilgisiz olduğunu düşünmüyorum. Gayet ilgililer. Ee, biz de devletimize sadece yardımcı olmak istiyoruz. Halkımızın, devletimiz çıkıp halkımıza çıkın, delilleri sunun arkadaşlar falan veya şahit olun, gördükleriniz varsa söyleyin demez. Ama biz söyleyebiliriz. Biz de burada devletin bir ferdi olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Kötü niyet yok. Ben halkı, kardeşlerimi, ablalarımı, abilerimi, eğer ki bildiğiniz bir şey varsa, eğer ki bir delil varsa korkmayın arkadaşlar. Başım ağrır mı, annem kızar mı, babam kızar mı diye korkmayın. Beni öldürürler mi diye korkmayın. Bakın Bircan Hanım korkmadı. Çağrı Bey korkmadı. Sultan Hanım korkmadı. Siz de korkmayın. Biz Türk milletiyiz. Biz bir ölürsek bindiriliriz. Hiç kimse rica ediyorum korkmasın.
Ferdi Bey, Ferdi Bey şimdi olayı çok iyi bir yere taşıdınız ve çok destekçisi oldunuz.
Ee,
Sonuçta araştırmalar, soruşturmalara destekçi olan ve gerçekten onun hani önemli bir yere taşınmasında olan insanlar vardır. Şimdi e, bu konu böyle ilerleyecek ve sonunda ben e, eninde sonunda adaletin yerini bulacağına inanıyorum. Şimdi ben şeye şaşırdım. Tuğyan hani cenazede Bircan Hanım'a demiş ya, keşke böyle öldürmeseydim. Ne demek istemiş orada? Pişman mı olmuş yani?
Şimdi şöyle, bazen cinayet sebepleri gerçekten pişman edebilir. Ee, mesela ki annesinin yüzü parçalanmış. Bunu gör, görünce e, böyle olmasaydı diye de düşünebilir o an. Bazen cinayet işleyip pişman olan insanlar da olabilir. Ne demek istedi onu bilmiyorum.
Hı hı.
Vicdanımı sızladı o an. Vicdan varsa tabii ki. Ee, veya o an parçalanıp ölmeseydi keşke başka bir şekilde mi öldürseydim diye düşündü. Ee, bilmiyorum orası.
Keşke başka, yani aslında bu bu mu demek? Keşke başka şekilde öldürseydim.
Tabii öldürme şekli, ölme şekli var
Öldürme
Evet, evet.
ya.
şeklim kötü oldu gibi mi?
Zaten. Evet, orada o şekilde söylemek istiyor.
Yani aslında annem hani bu şekilde döndü diye, ama siz diyorsunuz ki şimdiki konuşmalarında bir pişmanlık belirtisi yok. Bir e, siz şimdi halkla ilgili bir şey, bir katkınız olduğunda e, söylüyorsunuz ama bize ilk zamanlar iki kardeş aslında kırgın olduklarını, halka kırgın olduklarını belirtmişlerdi. Bununla ilgili haklarını helal etmemişlerdi birçok kişiye. Niye bizi suçluyorsunuz diye. Bununla ilgili bir küçük V T R'miz var.
Evet.
Bir izleyelim.
Olayla ilgili gerekli açıklamaları zaten avukatlarımız yapar. Benim tek söyleyeceğim, ben olay günü İstanbul'daydım nişanlımla. Onun dışında tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bize acımızı yaşatmadınız. Bize iftiralar attınız. Bizim canımız, ciğerimiz söndü. Siz buna ekmek bandınız. Siz annemin şarkılarıyla ağladınız. Bizi ağlatmadınız. Bizi süründürdünüz.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Annemin de bunları konuşanlara hakkını helal etmediğine eminim. Hakkımı helal etmiyorum. Annem de kimseye hakkını helal etmiyor. Annemin kemiklerini sızlattılar o kadar. Gerekli açıklamayı zaten avukat.
O gün evde e, aslında gü- güvenlik kamera görüntülerinde.
Her şey zaten ortada. Avukatlarım zaten gerekli açıklama yapacaktır. Ama annem adına söyleyeceklerim bu kadar. Acımızı yaşatmadılar bize.
Hiç kimsenin mi kamera tutan, mikrofon uzatan, yorum yapan hiçbirinin mi annesi ölmedi? Çığlıkları nasıl duymuyorsunuz? Niye kimse yardım etmiyor? Hani Türkiye'nin vicdanı nerede? İnsanlığı nerede? Ki, herkes, herkes pislik yapmanın derdinde. Başka hiçbir derdi yok kimsenin. Niye kimse bizim ağlamamızı istemiyor? Mezarına gidemedik biz de annemin. Biz de annemin mezarına gidip sarılamadık. Herkes orada diye. Türkiye'nin vicdanı hepimizin tanıdığı sanatçı Güllü'yle birlikte toprağına girdi.
Şimdi tabii e, bu mesajlar ortaya çıktıktan sonra e, acaba Tuğberk Bey ne düşünüyordur, Tuğyan Hanım? Şimdi biz burada tabii e, birçok kişi etkilendi, hani söylediklerinden etkilendik bizler de.
Tabii.
Dedik ki hani yazık gerçekten, hani zorlamamak lazım. Belki de bu konuyu işlememek lazım.
E, diye düşündük. Biz de çok uzun zamandır bırakmadık peşini ama sonrasında o kadar hani insanlar aradılar, o kadar ihbarlar geldi ki hani bu konu bırakılacak gibi değil. Tamam, insanlar annesine kızar, aptal der, salak yani dememeli ama en kızdığınızda dersiniz annenize bir şey. Ama öldürmek, öldürmeyi düşünmek, kiralık katil aramak, hangi yol daha iyi olur diye düşünmek, hayatın normal akışında ne kadar bazı yayıncılar farklı bir şey söylese de hayatın normal akışında bunlar yani böyle bir şey söylemiyor.
Bunlar yok.
Yani siz söylüyor musunuz bilmiyorum ama bazı yayıncılar ne olur anne kız arasında olur demiş de anne kız arasında bunlar olmaz. Yani ben söyleyeyim de yani bu normalleştirmeyin lütfen bunları. Söylerken yok kiralık katil buldum, annemi öldüreceğim. Anne olacak anne kız arasında bir yazışma. Bunu öyle göremezsiniz. Kaç kişi annesini, ben size soruyorum izleyicilerimiz. Hanginiz annenizi öldürmeyi düşündü ve bunun için kiralık katil aradı? Komşusuna gitti. Bu olur mu dedi. Hani hangileriniz yaptı bunu? Bir sorayım, hani kaçınız, çok annenize kızgın olanlar da vardır. Çocukluğunda sevmemiş, şiddet görmüş. Hanginiz öldürmeyi düşündünüz ve bununla ilgili sordunuz? Sonra da bundan beş ay sonra anneniz camdan aşağı sizin yanınıza düştü. Şimdi bunu yani normal olarak değerlendirmek mümkün mü? Şimdi bunu niye birebir söylüyorum? Hala bakarken lütfen e, aslında söylüyorum, yayıncılar da bakarken acaba bu mesajın öncesinde ne olmuş? Bu doğru mu? Öncesinde başka kişilere de gitmiş mi diye bakmak lazım. Ya da siz her şeyi sorabiliyorken bunu da bir sorun, senin mesajın mı? Biz sorduğumuzda bu mesajlar yalanlanmadı. Sadece bu mesajların e, baskı altında alındığını söylendi. Bu arada Ferdi Bey'in de avukatları e, Tuğyan Hanımlar hakkında e, davacı olmuşlar. Yalan haberlerle ve e, yalan bir şekilde ilgili. Yani şununla ilgili davacı olmuşlar. Baskı altında ifade aldırıyor, zorla ifade aldırıyor iddialarına karşı Ferdi Bey'in de avukatları müracaatlarınız ve savcılığa ifade verilmiş bulunmuşlar. Hani hep diyoruz ya, Tuğyan'ın avukatları e, işte bu konu hakkında konuşanlar hakkında e, şikayette ve şeyde bulundu. Ferdi Bey'in de avukatları yalan haber yapanlarla ilgili şikayetçi olmuşlar. Bunu da söyleyelim. Şimdi Ferdi Bey hattımızda mı?
Buyurun. Tabii tabii buradayım.
Şimdi e, Ferdi Bey, burada tabii çok kızdılar kamuoyuna. E,